Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlere ping düşürme uygulaması göstereceğim. Ciddi anlamda söylüyorum, benim en sevdiğim e, ping düşürme uygulaması Net Optimizer. Gördüğünüz gibi zaten ismi de Play Store'dan indirebilirsiniz. Apple Store'da da var galiba, tam olarak bilmiyorum. Ama yine de bakmanızı e, rica ediyorum. Önce videoya geçmeden önce birkaç ufak bir şey söyleyeceğim. Şu an ekranda gördüğünüz videoda Royal Pass çekilişi var. O videoya e, girmeniz, kanalıma abone olmanız ve e, yorumlara, o videonun yorumuna I D'nizi veya Instagram isminizi bırakmanız yeterli arkadaşlar. E, bu kadar. Instagram ismini de zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Oradan açıklayacağım hikaye olarak, bunu da söyleyeyim. Yani Royal Pass çekişi ne zaman açıklarım bunu da söyleyeyim. E, on dördüncü sezon geldiği gün açıklayacağım. Bir tane yapıyorum. Her sezon bir iki tane yapmaya çalışıyorum. Elimden bu kadar geliyor. Bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim kardeşlerim. Ve bana da abone olursanız çok çok daha iyi olur. Şimdi Net Optimizer'a gelelim. Bu e, çalıştırılması çok kolay bir uygulama bence ama süper bir uygulama. Pro'su var, para verip daha iyisini yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle ben bir çalıştırayım şu uygulamayı. Reklam çıkıyor. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Ee, bunu filan tamam seviniyoruz filan diyorlar. Yanlış yere geldik kardeşim. Evet. Bunu böyle çalıştırıyoruz. Şu an çalıştı arkadaşlar. Reklam çıkardı. Reklam çıkardığında ç-, bak connecting diyor, bağlandı. Şu an çalışıyor bu. Bunun prosu nasıl bir şey arkadaşlar? Ee, diyor para vererek daha güzelini yapabilirsiniz. Bu V I P filan işte. Bunlara da isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi bunu reddet. Bir dakika. Bunu da reddet. Şu an bağlanık. Şurada gördüyseniz bunu zaten e, bağlanmıştır arkadaşlar. Yani videomuzun sonu yani bu kadar kolay. Bunu birkaç kere çalıştırabilirsiniz. P U B G Mobile'de ping çok sıkıntı ediyor biliyoruz. Yani böyle başta e, güzel bir uygulama. Bunlara ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Burada bilgiler veriyor. Buna bakmanıza çok bir gerek yok. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Royal Pass çekilişine katılmayı unutmayın. Yani şansım yok diye katılırsanız zaten çıkmaz. Şansım yok dediğiniz için şansınız gidebilir. Şansım var deyin, bu sefer çıkacak deyin, çıkabilir yani. Neyse, bir video, bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.